Arkadaşlar bugün sizinle birlikte zengin fakir oynuyoruz. Vallahi çok fakirim ama. Ay. Ay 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 arkadaşlar ne oluyor bir şeyleri arkadaşlar.
Evet. Gel. Ay zengin zengin ya.
Oy oy neredeyim neredeyim ben?
Fakir diyorum ya ama.
Oy neredeyim ben? Ah buradayım. Zengin.
Efendim taş evin içindeyim.
Benim taş ev mi?
Evet. Orta katındayım.
Ya ne yapıyorsun orada zengin abi ya?
Allah'ım git bak ya.
Ne yapıyorsun? Aa, iyi ki.
Buraya su koydum diye musluk yaptım burayı. Çekil.
Çok teşekkür ederim. Ah zengin abi.
Ya Allah'ım sıcak yapıyorum burayı da buzdolabı.
Sandıklarda bir şey var mı?
En üst katta var.
Uuu. Zengin abi vallahi bunlar verdiğin için çok teşekkür ederim.
Aa, bir şey değil, bir şey değil.
En üst açılmıyor zaten.
Açılıyor da.
Evet.
Bakalım dışarı nasıl?
Hemen birkaç tane. Çoküş.
Bu soban varsa yakar mısın? Soban varsa çok üşüdüm be.
Zengin abi sobam yok ya. Bir buraya kar yağmamış. Zengin abi sen böyle nasıl duruyorsun? Ceketle duruyorsun ama kazakla duruyorsun ama hiç. Git buradan.
Biraz üşüyorum da o için neyse neyse düşmem geçti.
Öldüreceğim seni hem de kendi imkanlarınla diyecek. Oh daha fazla kar topum oldu.
Kar arkadaş.
Evet.
Kar kar arkadaş.
Her yerde mi bundan var?
Kara kara arkadaş.
Koyayım da. Ah, dış. İyi, hakikaten dışarısı buz gibiymiş ya. Bir ocağı yakayım. Ya, ocağı yakmak için pişirecek hiçbir şeyim yok. <laughs> Hakikaten çok soğuyorum. <laughs>
Ben de üşürüm o kadar işte. Sen de istersen.
Zengin abi, <laughs> benim hemen taş bulmam gerekiyor. <laughs> Fırını yakacağım. Zengin abi, hemen taş bulmam gerekiyor benim acilen. Çekil. Ejderha var burada zengin abi. Neyse.
Hemen. Allah çok sıkıldım. Ay, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Hemen evime girmem gerekiyor. <laughs> Bir de soğuk buradan geliyor. <laughs> No. Zengin abi ne yapıyorsun sen iki saattir? Tak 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 diye bir şeyler.
Blok yapıyor. Bir blok. Ya şu ocağı yaksana ya.
Zengin abi.
Evin içinde bir ocak var koca koca koca.
Zengin abi. O ocağı almak. Şu anda koşa koşa taş gidiyorum. Taşları pişireceğim. Ocak yapacağım. Ay, zengin abi. Ocağı yakmam gerekiyor benim. Hatta ocağı evime götüreyim. Ay, zengin abi senin şöminen yok mu? Zengin abi ben senin eve gidiyorum. Orada ocak yakacağım. Oo, zengin abi vallahi senin evin çok güzelmiş be. Altına da hemen tahta kazmamı koyayım da. Oh. Fırın ya. Oh. Zengin abi senin şöminen burası neresi? Ay. Zengin abi buraya da mı geldiniz be siz? Yeter artık. Oo, burada bu zırhları buldum. Aa, benim elmas zırhım varmış. Zengin abi sen elmas zırhı bana ne ara verdin?
Daha önce başarılar yapmıştın ya, onun için verdim.
He, tamam. Ya yeter. Herkes giriyor buraya. Nasıl giriyorsunuz siz? Neyse ya. Zengin abi sen bizim yeraltı evine de bir şey yaptın. Ay kardan adam yaptın. Ay. Ne oluyor bana ya? E, orasında bir sorun var bence. Çünkü düşüyorum. Aa, tuzak. Tuzak yapmışlar. Vay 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 vay. Sizi deliler. Sizi deliler. Kötü deliler. Hemen balkonu temizliyorum zengin abi. Oy bayağı da kanım oldu. Evet. Hemen alıyorum zengin abi. Evet. Ay yanlış şeye bastım yanlışlıkla. Evet çık çık. Zengin abi. Neredesin zengin abi?
Pembe
Pembe ev değil o. Granit ev.
Granit evdeyim. Gırı gıra.
Tamam. Ben şu anda zor zor senin balkonunu temizledim.
Serra gel kızım.
Uuu, bir sürü soğuk da geliyordu. Oh. Zengin abi senin şöminen var. Çok şanslısın. Benim bir tane bile ateşim bile yok. Ay çok soğuk. Bayağıdır da kasalarıma bakmıyorum. Belki kasalarımda bir şey vardır. Aa, havuz olduğunu unutmuşum orada. Ay, ay, ay,
Serra.
hayır ya.
Gel aşkım gel hadi. Saçını kesecek baba.
Evet. <laughs> Evet. Hemen. Ay, bunu mu bırakmışım ben ya? Evet, şurada bekleyeyim. Bu video için çok uğraşıldı. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, hemen dışarı çıkalım. Ay. Uf, zengin abi üstlerim var ama masmavi. İyi, zengin abi kamyonum nasıl? Bu arada bu, bu benim kamyonum, yeni aldım. Para var, param vardı bir ara. Uy. En iyisi bizim ustanın yanına gidiyor. Usta ne oldu senin yere? Ya ne olacak ya? Kar yağdı işte. İyi ki buraya yağmadı. Tamam usta. Usta iki, tah iki tahta bırakıyorum, bir tane ekmek alıyorum. Tamam bırak bırak. Cebimde de altın elma varmış. İki tahta bırakıyorum hemen. Burada da hep para var. Yok su almayacaktım ben değil mi? İki tane ekmek alacaktım. Zengin ha, tamam. Tamam. Uuu, altın elma. Uf, altın elma için kaç tane odun istiyor diyorsun. Altın elma için kaç tane odun istiyorsun? Vallahi sen bayağı bir koy ya. Bayağı bir koy. Ee, mesela sekiz tane koy ya. sekiz tane koy da. Ha, ısınmak için kullanayım, hadi bay. Tamam usta. Bir tane ama değil mi? Evet, bir tane için. Hemen sekiz tane falan koyayım.
Yanlış mı oldu ya? İki tahtaya sekiz eklersen on eder. Hemen şuradan on tane olacak çünkü bir tane. Bir tane hemen golden elma alayım. Oh çok. Yedi tane. Zengin abi ne yapıyorsun sen?
Hiç hiç. Öyle bir şeyler yapıyorum.
Hmm.
Şimdi eve gideceğim.
Benim tarla suyum da donmuş full.
Öteki de, öteki de, öteki de senin ne yapacağını bilmiyorsun. Öteki de.
Yedi tane hemen. Ay. Yedi tane tohum çıktı. Hepsini ekeyim. Bu evimde.
Bir maden evimize girmiş iki tane kardan adam.
Girsinler, bir şey olmaz. O tahta kılıç var bari. Uuu, daha koru, daha güzel üstler buldum. Ah, tahta kazmaya neye ihtiyacım olacak benim? İki tane de odun varmış burada. Bir tane de sandık. Buraya bu sandığı bir koyayım. Aa, harita şeyi varmış. Hemen kendi taş evimde harita yoktu. Hemen koyayım. Evet, şuraya bir tane harita koyayım. Evet. Oo, her yerde kar olmuş ya. Bu bölgeler full kar. Hemen yukarı çıkayım. Bunları buzdolabından bulduydum. Yanımdaki. İyi akşam oluyor ya. İneyim en iyisi aşağı. Neyse. Evet. Bunu yarıda bölmek zorundayız. Zengin Fakir ikiyi istiyorsanız eğer tam tam bu videoyu yirmi kişi beğensin, like atsın. Bir de abone olmayı unutmayın. Eğer yirmi kişi like atarsa bu videoya devam ederiz. Bye bye.